bizim bir aile oluşumuza, e, kuvvetli bağlarla birbirine sarılıyor olmamıza, e, bu kadar ilgi göstermesi garip. Demek ki kendi e, ailesi içerisinde bu birliği ve bütünlüğü kaybetmiş ki o alanda bile bizi kıskanıyor. Yani bu kıskançlığı eee o kadar büyümüş ki Sayın Cumhurbaşkanının hani gözü hiçbir şey görmeyecek hale geldi diyebilirim. Genel Başkanımla benim aramdaki ilişkiyi genel başkanın bir baba oğul ilişkisi diye tariflemesi muhteşem bir duygu. Hani buna bir tek e, ben babam kıskanır diye düşündüm. Hani babam der ki ya nasıl e, böyle bir şey der bak benim oğluma ama kıskanmaz. Babam da gurur duyar oğluna böyle bir duygu besleyen e, genel başkanı olmasından. Fakat e, görüyorum ki kıskançlık duygusu Sayın Cumhurbaşkanı'nda yüksek. Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunmak istiyorum. İstanbul'u devraldık, kıskançlığınız tavan yaptı. Her hamlemizde kıskançlığınız büyüyor ve bu kıskançlıkla yapılan hamleleriniz, saldırılarınız, bize müdahaleleriniz şimdi hukuk eliyle derece yükseldi. Görevden alıkonmak istenen, görevden alınmak istenen dil ile bir nevi tehdit edilen bir pozisyonda kalmamız sağlanmaya çalışılıyor. Bunların hiçbiri bizi bir kere korkutmaz. Yani biz korkma diye diye büyüyen bir nesiliz. İstiklal Marşımız'ın o ilk kelimesi korkmayla başlar. Ben her zaman söylüyorum biz asla korkmayız ama kendilerine şunu tavsiye ediyorum. Ben neredeyim şu anda? Kasımpaşa'dayım. Kasımpaşa önemli bir yerdir. Yiğit delikanlıların olduğu bir ee, semttir ve mertçe mücadele için e, hayatını ortaya koyan insanlar vardır. Kasımpaşa'nın böyle bir namı vardır. Ben buradan e, hem bir Kasımpaşalı olarak hem de hemşeri sayılırız. Mertçe mücadeleye davet ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nı.